Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçip Kevser şerbeti kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. İçip Kevser şarabı kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. Allah Allah illallah, Muhammed Resulallah, Muhammed Resulallah. Sensin canlar cananı, Nur Muhammed sallallah, Nur Muhammed sallallah. Şol seni sevenlere kıl şefaat onlara, kıl şefaat onlara. Mümin olan tenlere cansın ya Resulallah, cansın ya Resulallah. Allah Allah illallah, Muhammed Resulallah, Muhammed Resulallah. Sensin canlar cananı, Nur Muhammed sallallah, Nur Muhammed sallallah. Şol seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. Aşık Yunus'un canı, ilmü şefaat kanı, ilmü şefaat kanı. İki cihan sultanı sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. Allah Allah illallah, Muhammed Resulallah, Muhammed Resulallah. Sensin canlar cananı, Nur Muhammed sallallah, Nur Muhammed sallallah. Sensin canlar cananı, Nur Muhammed sallallah, Nur Muhammed sallallah.